L G S iki bin yirmi dört tayfam, öncelikle geçmiş olsun ve herkese merhabalar. Sınav geride kaldı. Seninle birlikte puan hesaplaması yapacağız bu videoda. Örnek üç farklı site üzerinden, farklı senaryolar üzerinden bir puan hesaplaması yapacağız. Öncelikle ben İnkılap Tarihi Öğretmeni Metin Uruk, biliyorsunuz zaten kanalımda aktif olarak videolar paylaşıyorum. Ee, zaten kaleme almış olduğum hiper zeka yayınları, hiper kitabı çok güzel bir performans sergiledi. Bir önceki videoda kanala bakarsan hangi sayfada hangi soruları tutturduk, onların hepsi mevcut zaten. Bu arada kullananlar zaten bilir. E, iki soru haricinde, üç soru daha doğrusu diyebiliriz. iki buçuk üç soru haricinde çok zor bir soru e, çıkmadı karşınıza. Ama sınavın genel itibariyle din kültüründe din sorularının bilgi ağırlıklı sorulduğu, İngilizce'de zorlayıcı soruların olduğu, İnkılap tarihinde de iki üç sorunun zor olduğu, Türkçe'de zor soruların olduğu, yani sözelin kafa karıştırıcı ve zor olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bu yıl puanların ve yüzdelik dilimlerin değişeceğine işaret eder bize. Çünkü L G S iki bin yirmi üç ayarında bir sınav değildi. Biraz daha zordu. Zor olduğu için e, iyi yapan öğrencilerimiz zaten e, artık onlara bir şey demiyorum. Onlar götürecek. Ama diyelim ki altı, normalde işte denemelerde iki yanlış yapıyorsun, üç yanlış yapıyorsun. Girdin bu sınava, altı yanlışın çıktı. Bu senin yüzdelik dilimini belki altı yanlışla daha yüksek bir yüzdelik dilime girebilirsin. Şimdi öncelikle önümde bir tane site var. Bu site üzerinden örnek bir puan hesaplaması yapacağım. Sonra farklı bir site üzerinden, sonra farklı bir site üzerinden farklı e, hesaplamalar yapacağız. Siz de puanlarınızı açıklama kısmına yazabilirsiniz. Merak ediyorum açıkçası. İnkılap tarihinde mesela kaç netiniz var? Bunları öğrenmek istiyorum. Şimdi Türkçe'de zor olduğunu söyledikleri için ben on sekiz e, hatta on yedi doğru, buraya üç yanlış diyorum. İnkılap tarihinde iki soru kaçırma ihtimalimiz var. Burada pardon, doğru sayısı sekiz, yanlış sayısı iki olacak. E, din kültüründe yine e, sekiz diyelim. sekize iki diyelim. Hadi İngilizceyi e, fulllemiş olsun. ona sıfır olsun. Matematikte kaç olsun? Matematikte on tane soru kolaydı. Bir beş tane de üstüne koysun. on beş, e, beş yanlış olsun. Fen bilimleri e, on sekize iki olsun. Ortalama bir öğrenci hesaplıyorum şu an. Toplamda yetmiş altı doğru, on dört e, yanlış. Şimdi burada hesaplayalım bakalım ne çıkıyor. dört yüz otuz üç puan çıkıyor L G S iki bin yirmi üçe göre dokuz nokta dört yüzdelik dilim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu yıl dört yüz otuz üç puanla yüzdelik dilimlerin düşeceğini hesap ettiğim için bence yüzde altılık, yüzde beşlik, beş buçukluk, altılık ya da altı buçuk e, ayarında bir noktada kalır diye düşünüyorum. Şimdi ikinci senaryoya geçiyorum. Burada doğru yanlışlar verilmiş. Şimdi din kültürü ve ahlak bilgisi dersini almıyorsanız, yabancı dil almıyorsanız bu kutucuğu işaretleyiniz. Hayır, bizim öyle bir durumumuz yok. Şimdi Türkçe'ye bakalım. Türkçe'de İyi yapmış, yapmış olsun bir öğrenci. on dokuza bir yapsın. İnkılap tarihini ona sıfır yapsın. Din kültüründe bir soru kaçırmış olsun. Ee, yabancı dilden e, full çekmiş olsun. Ee, buraya sıfır diyelim. Matematikte on sekiz doğru, e, iki yanlış yapmış olsun. Fen bilimlerinde de full çekmiş olsun. Bakalım burada puanımız kaç çıkacak. Şimdi baktığımız zaman, pardon şurayı yanlış yapmışız. ona sıfır diyelim. Ya da dokuza bir diyelim ya şurayı da. dokuza bir olsun. Evet. Şimdi hesaplayalım. Şimdi demiş ki sınav yılı iki bin yirmi üç Türkçe netleri falan verilmiş. Burada e, toplam dört yüz seksen puan yapıyor. beş yüz puan üzerinden ve yüzdelik dilimini yüzde bir nokta otuz dokuz olarak hesaplamış. Ben bu öğrencinin yüzde birlik dilimin altına düşeceğini, yani sıfır nokta seksen doksan noktasına geleceğini düşünüyorum. Çünkü burada gerçekten inkılap tarihinde, din kültüründe, Türkçe'de zorlayıcı sorular var. Fen bilimlerinde bir iki sorunun, matematikte on sorunun, sorunun çok basit olduğu söyleniyor. Geriye kalan on sorudan dört tanesinin zor olduğu konuşuluyor. Dolayısıyla bu şekilde seksen dört buçuk net yaparak yine e, yüzdelik, yüzde birlik dilimin altına düşeceğini ben düşünüyorum. Şimdi bir de düşük bir öğrenci. Kardeşlerim, gariban arkadaşlarım, onlarla ilgili bir e, puan hesaplaması yapalım. Şimdi benim gariban kardeşim ne yapar biliyor musunuz? Muhtemelen on beş tane Türkçe kesin yapar. Hadi burada e, üç yanlışı olsun, iki tane de boş olsun. Tamam mı? İnkılap tarihinde hadi zor soru yapmasın, diğerlerini yapsın. sekiz doğrusu olsun. Tamam mı? Burada yanlış sayısı da iki olsun. Din kültüründe ne yapsın? Orada da sekiz tane yapsın. Yanlış sayısı da iki olsun. Yabancı dilde yine sekiz tane yapmış olsun. Yanlış sayısı iki olsun. Matematikte o on soruyu yapsın. Geriye kalan on sorudan da on üç tane yapmış olsun. Yani üç tane eklesin üzerine. Yanlış sayısı da burada yedi olsun. Fen bilimlerini yapar benim kardeşim. Onun için orayı bir on yedi yapıyorum. on, burayı da üç yapıyorum. Toplamda altmış dokuz net. Bakalım ne çıkacak, merak ettim. Evet, dört yüz dört puanla yüzdelik dilim on dört nokta elli altı çıkıyor. Ben bunun üç puan aşağı e, düşeceğini, hatta dört puan aşağı düşeceğini ve bu arkadaşımızın yüzde onluk dilime gireceğini düşünüyorum. Siz de Google'a L G S puan hesaplaması yazarsanız bu çıkacaktır. E, puanlar düşer mi düşmez mi onlarla ilgili ayrı video çekmeyi düşünüyorum. Öncelikle inkılap tarihini benden çalışan arkadaşlarım muhtemelen bu sınavı bir soru haricinde, o da yorum sorusuydu ama kendi yorumunu katmadıysa fullemişsindir diye inanıyorum. Ee, hiper zekadan yazmış olduğum İnkılap Tarihi kitabımın performansından memnunum. Umarım size fe-, faydalı olmuştur. Burada sayfaları zaten bir önceki videoda paylaşmıştım. Sizin netleriniz nasıl bu arada? Ne yaptınız? Nasıl geçti? Çok merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Çok çok teşekkür ederim. Tekrardan geçmiş olsun. Artık özgürsünüz. Acısıyla tatlısıyla görüşmek üzere.